Burak, arabayı hazırla.
Ne oluyor oğlum?
Hı, yok bir şey anne. Şu işçilerin başındaki adam. Noyan'ın adamı. O gün o da evdeydi.
Aman oğlum cenazedeyiz bak. Sıkıntı çıkarma ne olur.
Yok anne, ne sıkıntısı.
Servis nerede kaldı?
Geliyor Sinan Bey, yoldalarmış. Birazdan burada olurlar.
Nurhan Hanım nasıl bir iştir bu? Anne baba tabutta. Çocuklar yok.
Büyük kız orada ya.
Dünya yok, cihan yok. Büyük kızın çocuğunu kaçırmışlar. Sonra bulunca çocuğunu kapmış gitmiş evden. Bunun üstüne Hediye Hanım kalp krizi geçirmiş. Kendi kendine dövünüp duruyor.
Tövbe tövbe neler oluyor bak ya.
Olmuş vallahi. Küçük kız dünyada öğretmenlik için İstanbul'a gidiyormuş.
Bir iş vardır. Yoksa insan ailesinin cenazesine gelmez mi hiç?
Hediye Hanım benim kocamın suçu yok, üstüne yıktılar diyormuş taziyeye gelenlere.
Yürü.
Yaparlar. Noyan Erim kendi çıkarı için her şeyi yapar.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Yaradan'a aidiz ve hepimiz ona döneceğiz.
Memduh Karan benim çalışanımdı. Namuslu bir adamdı. İyi bir aile babasıydı. Yıllarca çocuklarını iyi geçindirebilmek için çalıştı, çabaladı. Ama bir dikkatsizlik, talihsizlik benim oğlumu, eşimi elimden aldı.
Ulan ben senin.
Memduh Karan gibi adamlar duyarlı insanlardır. Hatalarının bedelini canlarıyla ödemekten çekinmezler.
Ulan.
Keşke olmasaydı. Keşke kıymetli eşi Hediye Hanım'a bu acıyı bırakmasaydı. Düşünün ki uyumakla yalnız biter bütün acıları yüreğimizin, çektiğimiz bütün kahırlar. Ama ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından
Ya sen! Sen benim annemin babamın tabutunun başında ne anlatıyorsun be? Ha? Ne anlatıyorsun ya? Ya benim babamın başını bu yedi. Benim annemin başını bu yedi.
Tamam.
Çocuğumu bu kaçırdı benim. Duymuyor musunuz? Ne konuşturuyorsunuz bunu? Sus desenize! Sus desenize!
Su falan yok. Bırakın! Bırakın yaşasın bütün acısını. Kim dayanabilir ki zamanın kırbacına? Kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine.
Hadi anne, hadi gidelim.
Memduh Karan dayanamadı. Kızı nasıl dayansın bu acıya?
Giriniz. Gelişiniz hayırlı olsun Pelin Hanım.
Şerle işimiz olmaz zaten Perihan Hanımcığım. Noyan Bey odasında mı?
Evet, odasında şimdi geldi.
Neredeydi ki?
Bir cenazeye katılması gerekti.
Okey.
Gir.
Merhabalar Noyan Bey.
Selamlar. Otur Pelin. Kemal gibi sefiller artık ayağımıza dolaşmasın Pelin.
Her zaman bunlardan bir tane çıkar Noyan Bey. Siz daha iyi biliyorsunuz. Sonra süpürürüz giderler.
Cenazeye gelmişti. Ne işi var orada?
Ne cenazesi bu?
Memduh'la karısı. Niye öyle bakıyorsun? İşçilerime güven vermeliyim Pelin. Sen ablanı gördün mü?
Henüz değil.
Onu ziyaret etmelisin.
Edeceğim.
Şimdi. Şimdi. Çünkü tam da aile gibi olmamız gereken zamandayız. Bu kadar şeyle uğraşırken bir de sizin bu saçma sapan meseleniz ayağıma dolaşsın istemiyorum. Çıkmadan bir görün.
Baş üstüne. Müsaadenizle.
Hı.
Pelin Hanım sizi görmeye geldi.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin Pelin.
Nasılsın?
Gördüğün gibi. Pelin neden geldin?
Abla ben geçmiş ol.
Noyan mı istedi gelmeni? Eniştem.
Ben bunu konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Dünya şimdi değil. Şimdi değil.
Gel Dünya gel. Sorun değil. Misafirimiz de gidiyordu zaten.
Misafiriniz olduğunu bilmiyordum. Kusura bakmayın.
Sorun yok, ben de kalkıyordum zaten. İsminiz Dünya mı?
Evet.
Değişik bir isim. Şu kız. Yardımcı. Ajanstan mı?
Bir sabah çıktı geldi. Bir anda. Sinan Bey'in bir tanıdığı. Koruyup kolluyor onu.
Anladım.